E, kurbanlarını ağlarına düşürmek için artık yaratıcılıkta sınır tanımıyorlar. Kastamonulu bir çiftçiydi son kurbanları. Bir drone, yani minyatür bir insansız hava aracı aldılar. Onu kurbanlarının peşine takıp seni drone ile takip ediyoruz dediler. Ve gerçekten ödünü kopardılar. Serseme çevirdiler o talihsiz adamı. yirmi dört bin lira dolandırdılar.
Drone uçaklarını biliyorsun değil mi drone?
Nasıl?
Telefon dolandırıcıları bu kez drone'la kandırdı.
Evde param pulum var mı onları getir dediler. Ben de biraz var biraz sağdan soldan toparladım.
Kastamonu'da yaşayan Sabri Çınar,
Tarlada çalışırken bir telefon geldi. Ben jandarmadan arıyorum. Evini basıldı diye. Evin yanına geldim, hiç kimse yok.
dolandırıcı bir an olsun telefonu kapatmadı. Dolandırıcı evdeki paralara el konulmaması için verilen hesaba yatırmasını, soruşturma biter bitmez iade edileceğini söyledi.
Bankaya geçtim. Bankadan e, para yatırdım. yirmi dört bin yüz yirmi lira. Benim gibi kimse bunları yaşamasın, mağdur olmasın. Ben çok perişan bir haldeyim.
Kastamonu'da dolandırıcılar bir çiftçiye drone gözetleniyorsun dedi. Çiftçi de yirmi dört bin lira parasını sahtekarlara kaptırdı.
Arabasının markasını, hatta emniyet kemerinin takılı olduğunu bile söylediler.
Şey, şey, şey komutanım yani sen elim ayağım titriyor şimdi, ben yani araba kullanıyorum ama.
Dolandırıcılar bunu da yaptı. Drone'la gözetleniyorsunuz deyip çiftçinin yirmi dört bin lirasını aldı. Dolandırıcılık olayı Tosya'da yaşandı.
Tarlada çalışırken bir telefon geldi. Ben jandarmadan arıyorum. Evini basıldı diye.
Büyük panik yaşayan çiftçi Sabri Çınar soluğu evinde aldı. Ancak evde ne polis vardı ne de jandarma. O esnada çiftçinin tekrar telefonu çaldı, arayan ise dolandırıcılardı.
İstihbarat senin şu an kameralardan ve drone uçaklarını biliyorsun değil mi drone?
Nasıl?
Drone uçaklarını biliyorsun değil mi? Kameralı uçakları biliyorsun değil mi?
Evet.
Tam o uçaklardan senin şu an tespitin yapıldı.
Şey, şey komutanım yani sen elim ayağım titriyor şimdi, ben yani araba kullanıyorum ama.
Dolandırıcılar çiftçinin şehir merkezine gitmesini istedi.
Sıkıntı yok. Sakinliğini koru, direkt savcılığa geliyorsun. Daha sonra gitmiyorsun. Tamam mı? Biraz sonra ben zaten şu an...
Hastanenin altında değil mi komutanım?
Aynen hastanenin altındakine geleceksin. Anlaşıldı mı?
Tamam komutanım.
Aynen sen alo diyeceksin bana, ilçenin girişinde rapor ver.
Benimkini yaz abi.
Alo ben vardım komutanım
Tamam, tamam, tamam,
Böyle televizyon değil mi?
diye.
tamam komutanım.
Açık kalsın aramayı soran.
Ha.
Kimseyle de muhatap olma, yakınların köylünün arkadaşından dahi şüpheleniyorum.
Tamam tamam şimdi.
Eli ayağı titreyen çiftçi dolandırıcıları tekrar aradı, sonrasında olanlar oldu.
Evde param pulum var mı onları getir dediler. Ben de biraz var biraz sağdan soldan toparladım. Bankaya geçtim. Bankadan para yatırdım. yirmi dört bin yüz yirmi lira.
Para dolandırıcıların hesabına geçince sahtekarlar çiftçiyi ne aradı ne de sordu. Dolandırıcılar kayıplara karıştı.